Bir sahneyi hemen sana bırakalım istersen, sonrasında konuşuruz.
Stand-up zor iştir. Bakalım güldürebileceğim mi seyircilerimizi?
Bilmiyorum, beraber göreceğiz.
Bakacağız.
Bakalım hadi.
Hadi bakalım.
Öncelikle sizi gördüğüme çok sevindim. Güzel insanların da burada bulunmasından dolayı kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Ah, look at the top of his head. Look at his lips.
Teşekkür ederiz. Seni sahneye alabiliriz.
Hemen alalım gösteriyi.
Kadınların en büyük sorunu saatte 180 ile giderken makyaj yaparak araba kullanmaları. Daha sonra ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Ani bir fren, hızlı bir kaza, pamuğu tıkıyor, hop! Neredeyim ben ya? Cehenneme hoş geldin abla. Nasılsın? İyi de erken olmadı mı ya?
I'll have to ask my accountant about that.
Ablacığım yapacak bir şey yok. Bir saniye ya, çantamda güneş kremi olacaktı. İçerisi bayağı sıcak değil mi? Hazırım ben, alın beni içeriye. Ne yapıyorsun abla? İçerisi 1000 derece. Koruyucu var bende, koruyucu, bir şey olmaz ayol. Ayol. Her yerde böyle şeyler değil mi o ablalar? Siz söyleyin. Hazırlıklılar. Neyse uzatmayayım. Toparlayacağım. Biz Türk erkeklerin garip garip huyları var. Toparlayacağım. Montun cebinde haftalarca buruşuk selpak mendil taşıyabiliriz. Sakal tıraşı olduktan sonra yüzümüzdeki kesikleri küçük küçük kağıtlar yapıştırırız. Nezle olduktan sonra tuvalet kağıdının rulosunu metrelerce kullanabiliriz. Ya bir sürü huylarımız var. Neyse toparlıyorum. Kardan adamı biliyorsunuz değil mi? O kardan adam kendi halinde bir adamdır. Kardan adamı yani bulaşmaya hasta olan insanlar var ya. Türk insanının garip huylarından biridir mesela. Duran adama bulaşmaya hastayız. Uçan tekmeyle döven var ya kardan adam. Ne oluyor ya kardeşim? Kendi halinde adama sen niye bulaşıyorsun? Toparlıyorum. <laughs> Kusura bakmayın, dağıldık. Siz iyi misiniz ya? Yoksa ben mi iyi değilim ya? Ben bunu bilemem. Bir moral alkış alabilirim. Toparlayabilir miyim müsaade ederseniz?
Tabii ki.
Biliyorsunuz, çok özür diliyorum. Toparlıyorum. Toparlayacağım. Toparlıyorum.
Evet.